Ya bence arkadan çok kötü ya. Ya çok can yakıyor. Ya bundan zevk alıyor olabilirsiniz ama ya gerçekten canım yanıyor. Ve bu cidden hoş bir şey değil. Ya hiçbir zaman sizi anlayamayacağım. Bundan ne haz aldığınızı çok merak ediyorum. Hani birinin arkasından konuşurken neyin hazını alıyorsunuz?
Aslında ben bu videoda düşüncelerimi söylemeyeceğim. Aklımdan, e, başımdan geçen bir olayı anlatacağım. Kuzenimle sinemaya gidecektik bir keresinde. Çocuk sormuştu arkadan mı önden mi? <laughs> Kuzenim çocuğu dövmüştü yani. Böyle çok fesat düşünülüyor evet ama bence öyle değil.
Arkasından konuşup günah işleyeceğime önünden konuşur sevap işlerim daha iyi yani. <laughs> Neyse.
Niye kimse cevabını söylemedi bilmiyorum. Ama toplumca bu sorunlar çok çekiyoruz. En azından benim gibi hassas olan insanlar. E söyleyelim gitsin değil mi? Yani aslında bunu ilkokulda da öğretiyorlar bize. Önden binersin, arkadan da inersin. Bu bir kuraldır. Ben otobüse binmek için senin inmeni beklemek zorunda değilim. Değil mi? İyi. Oh be.
Bir şey diyeyim mi? Yanında sevgilin sıçsa, sevişirken sevgilin sıçsa, kussa, osursa. Bu headline'ı bekliyordum şimdi, ne yalan söyleyeyim.
Bence arkadan. <laughs> Çünkü ben arkamdan konuşulmasını daha çok seviyorum.
Yandan yedim gazımı. Üç yaşında kızım var. Adım Feride.
Didem. Efendim? Arkadan mı önden mi?
Göbek deliği.
<laughs> Belki arkadan mı önden mi?
Susuyorum ben.
Teyze arkadan mı önden mi?
Önden.
Anne sana bir şey soracağım. Hı. Arkadan mı önden mi? Anne oha! Anne! Koltuktan bahsediyorum ya. Üf. Çocuk öyle demiş burada, pis yerler çekme yani.
Ya şey aslında burada şey demek istemişler. Hani bir kaza yapsan arkadan mı çarparsın yoksa önden mi? Hani yani sırf bunu sorgulamak için yapmış. Sonuçta kaza bu yani. Arkadan önden fark eder mi? <laughs> Beni ciddiye almayın.
Yine ölümüne mizah dönmüş. <laughs> Bazen ne kadar komik olduğunuza inanamıyorum. Literally.
Şimdi arkadaşlar burada böyle garip garip şeyler yapmayalım. Hepimiz, hepimiz bu evden ilk gördüğümüzde aklımıza aynı şey geldi. Hepimiz fesat, pislik insanlarız. Ama bu headline'e cevap vermeyeceğim. Sadece bunu söylemek istedim.
Kanka arkadan mı önden mi?
Ortadan.
Ya ortası yok.
Yandan.
Yanı da yok.
Ön. Aa, ön olsun kanka, arka kötü. Günah.
Neden ki?
Kamerada kesinlikle önden. Yani her şekilde önden yani. Ben arka sevmem.
Hmm, önden ya. Ne olacaksa gözümün önünde olsun yani. <laughs> Ne öyle arkadan şey gibi. Ay neydi onun adı? Arkadan bıçaklıyorlardı ya. Onun gibi yani ön iyidir ön. Ön olsun.
Tabii ki de önden. Onun verdiği mutluluğu başka bir şey veriyor mu? Vermiyor. E tabii siz de vermiş oluyorsunuz. Poz vermiş oluyorsunuz. Önden fotoğraf çekilmek kadar güzel bir şey var. Arkanızdan sizi tanımazlar bile. Millet götünüzü görüp ne yapsın?
Önden kanka. Veriyorsan eğer kanka, önden vereceksin kanka. Kanka kanka. Veriyorsan eğer, niyetlenmişsen önden ver gitsin bitsin bu iş. Arkadan uğraştırmaya gerek yok. Ver baba.
İşte beklediğim headline. Tabii ki de arkadan. Çünkü fırında en sevdiğim arka sıradaki ekmek daha sıcak oluyor. Öndekiler fazla soğuyor. Bu headline açan kişi lütfen utansın birazcık. Çünkü insanlar bunu başka yere çekebilir. Yazıktır ya. Sikerim böyle iş.
Hem önden hem arkadan. Genellikle otobüsün önünden binip arkasından inmeyi tercih eden bir insanım. Arkası çok dolu olduğunda bazen önden inmek zorunda kalıyorum. Ama bunu keyfi yapanlara sinir oluyorum. Yapmayın. Hep önden inip binmek zorunda değilsiniz. Bunun arkası da var. Yanlış anlamışım.
Burası kaçıncı kat? Arkadan mı önden mi? Yok, orta cephe.
Bu da soru mu? Tabii ki de önden. Arkamdan söylediklerimi bir de yüzüme karşı söylesin. Yiyor mu? Bu arada kafamdaki atkı güzel olmuş mu?
Bu headline açanın psikolojik sorunları var galiba. Ben öyle düşünüyorum.
Bence kesinlikle arkadan. Daha keyifli, daha eğlenceli. Resmen hakim oluyorsun o an her şeye. Sinemada arkada oturmak mükemmel bir şey yani. Öneriyorum.
Harbi sapıksınız lan. İyice sapıttınız. Sence arkadan mı önden mi? Hangisini istersin?
Ya şimdi benim önümden konuşulması daha çok hoşuma gider tabii ki de. Arkadan konuşmak hiç etik olduğunu düşünmüyorum ben zaten. Ya ben böyle bir şey görmedim ömrü hayatımda. Ya kesinlikle arkamdan konuşulması önden olsun yani. Yüzüme gelsin söylesin gerekirse. Ya bir susun ya.
Valla neredeyse posterin yarısını izledim. Ama benim aklıma fesat anlamı dışında hiçbir şey gelmiyor. Çok özür dilerim ama yapım bu. O yüzden şöyle söylüyorum. Arkadan erkeklerin, önden kızların hoşuna gider. Filmlerde öyle öğrettiler.
Yani bence arkadan, çünkü daha güzel oluyor. Yani ön kamera biraz değişik gösteriyor. Arka kamera daha iyi.
Yani şimdi bence arkadan. Yani arkadan olunca daha mutlu oluyor insan ya. Yani biriyle yatarken böyle onun arkasından sarılıp uyumak daha güzel bence. Ya da onun senin arkandan sarılıp uyumak. Ne bekliyordunuz?
Yani şimdi herkes bunu bilir. Trafikte arkadan vuran her zaman suçludur. Yani sekizde sekiz mazeret. Ama önden vurursanız yani trafik kuralları uyumuna göre falan filan yırtabilirsiniz. Belki sekizde dört falan belki. O yüzden önden vuralım. Yani arkadan vurmamaya dikkat edelim abi. Dikkat edin.
Dur ağzımdaki bütün söyleyeceğim.
Ya ağzına göz.
<laughs> Senin odan nasıl bir oda?
Senin gibi orası değil.
<laughs> Mı önden mi Şamil?
Ne diyorsun bebeğim?
Arkadan mı önden mi?
Kafamdan.
Scorp'un anasını ağlattınız, kusura bakmayın ama abuk subuk postlar atarak böyle gereksiz headline'larla Scorp'un anasını ağlattın. Ha bir şey söyleyeceğim bir de. Kulaklarını çınladım biraz. Azıcık küfretmiş olabilirim. Vallahi bunu açmak iyi cesaret. Bravo koca yürekli insan.
Arkadaşlar eğri oturup doğru konuşmak lazım. Bir kere arkadan daha rahat. Bir kere mide bulandırıcı değil. Çünkü arabanın ön koltuğunda otursa miden bulanabilir. Migreni falan tutabilir. Yani migrenle alaka bilmiyorum. Ama siz çok fesatsınız. Ben bunu biliyorum.
Eylem, sence arkadan önden mi?
Pozisyona bağlı.
Nasıl?
Pozisyona bağlı.
Uuu, arkadaşımız pozisyona bağlı dedi.
Sabah sabah bu headline'la karşılaştım ya. Buna anca ne konu bakımından denir? Yani ne diyelim hani? <laughs> Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Abi tabii ki önden ya. Hani bunun zevkini tartışmayalım isterseniz. Yani bir insanın arkasından konuşmak çok sıkıcı. Anladın mı? Onun tepkilerini göremiyorsun. Ama böyle yüzüne yüzüne konuşursan iş orada bitiyor.
Arkadan mı? Abi ne zevk alıyorsunuz şundan. Duygu yok, mimik yok. Önden önden. Çatır çutur yüzüne söyleyeceksin her şeyi. Kavganın da bir adabı var. Ya ne öyle arkasında. Adamın verdiği tepkiyi göreceksin, tepkiyi.
Öznur, sana şimdi bir soru soracağım. Scorp'ta başlık açmışlar. Ne anlama gelip gelmediğini bilmiyorum. Arkadan mı önden mi?
O ne lan?
Öyle bir soru var.
Ben bilmediğim şeyleri cevapla.
Önden. Çünkü arkamdan konuşanların hepsi önüme gelince masumluktan ölüyor. Arkamdan konuşmanız önemli değil. Beni gördüğünüzde susuyor olmanız asıl mesele.
Bence mantıklı düşünürsek ben arkadan itişli arabaları daha çok sevdiğim için, çünkü onların hepsi spor yani B M W bir serisi hariç tüm e, spor arabalar arkadan itişli, o yüzden arkadan bence. Yani arkadan itişli araçlar daha güzel.
Tabii ki arkadan. Ne yani derse inekler gibi en önden mi izleyelim? Bir kere arka dörtler her zaman en güzelidir.
Arkadan. Yani otobüs doluysa arkadan binerim ki akbil basmayayım. Bak birkaç kişi gördüm öyle akbil basmadan gittiler. Hayır, şikayet edecektim.
Evet, bu soru çok açık yani. Tabii ki de önden. Ya arkadan ne var yani arkada? Anlayamıyorum. Birinci sınıftan beri hep aynı şeyi görüyoruz. Otobüs önden binilir, arkadan inilir. Lütfen.